Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size yeniden üzücü bir haber söylemeliyim. Bu ne? Aa, zaman arttırma diye bir şey geldi. Biz parkur yaparak devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoları sileceğimi söylemiştim. Kanal bir telif yedi zaten. Arkadaşlar bu akşam YouTube'a baktım. Yani bu sabah silmeyi düşünüyordum aslında. Akşam YouTube'a baktım. Bir baktım ki bir videom yine telif yemiş. Evime gizli geçit yaptım videosu. <clears throat> Arkadaşlar yani o da telif yedikten sonra ben de acil hemen silmek zorunda kaldım videoları. Yani o video bayağı bir eski video arkadaşlar. Neden gidip de şimdi telif yedi ben de onu bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanal şu anda iki telif yedi. Çok yani zor durumda. Kanal kapatılabilir arkadaşlar. Ama unutmayın arkadaşlar, o güzel parkur. Arkadaşlar unutmayın ki ben YouTube'u hiç bırakmayacağım. Yani gerekirse ikinci bir kanal açıp onda devam edeceğim. Arkadaşlar kanal kapatılabilir. Yani ben de kapatabilirim. Ha bu arada arkadaşlar karakter güzel mi? Yani bunu kullanabilirim kanalda. Güzelse e, şuradaki i butonundan şöyle oylayın arkadaşlar. Şurada mı şurada mı bir i butonu olacak. Oradan oylayın arkadaşlar. Bu karakter mi daha güzel yoksa siyah olan mı? Arkadaşlar e, yani neden aslında iki telif yedikten sonra kapattıracağım? Çünkü arkadaşlar kanal zaten bir telif yedikten sonra direkt çöp olur. Yani mesela izlenmeleri düşer arkadaşlar. Önerilme olasılığı düşer. YouTube'da yani YouTube'da karşımıza çıkmaz. Yani kanal direkt çöp olur arkadaşlar. Başka kanala geçmeyi düşünüyorum kanalı kapatıp arkadaşlar. Başka kanala geçebilirim yani. Ama unutmayın ki YouTube'u bırakmam. Yani iki telif yedi. Başka kanala geçebilirim. O bitti sonunda. Baksanıza şuna. Güzel parkurdu. İki dakikada bitirmem gerek. Çok zor bir şey ama bitireceğim. Yani arkadaşlar kanalı kapatabilirim. Yani kanal sahibinden yani telif atan kişiden de yani yani telifi istemedim, telifi geri almasını ama nasıl isteyeceğimi de bilmiyorum arkadaşlar. Umarım yani telifi geri alır. Geri alırsa o kadar çok mutlu olurum ki. Arkadaşlar yeni kanala geçersem aynı isim olur. Roblox Defnesu diye aynı isim olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yeni kanala geçmem bir yandan benim için iyi olur ama sizin için kötü olabilir. Çünkü kanalımı bulamayabilirsiniz. Dediğim gibi düştüm. Oh tamam tamam çok güzel. Güzel bir yere geldim arkadaşlar. Bu arada yeni zaman hızlandırma diye bir şey gelmiş. Yani zamanı çoğaltma. Bakalım kaç liraymış. O elliymiş. Çok iyi, alalım. Arkadaşlar alalım mı? Alamadım galiba ya. Yok alamıyor.
Zaten alındığı için galiba alınmıyor. Yani arkadaşlar kanal kapatılabilir, çok riskli bir şey bu. Çünkü zaten izlenmeleri falan düştüğünde, önerilme olasılığı düştüğünde kanal direkt çöp olur. Daha önce yani bayağı bir kanala telif atmıştır diye düşünüyorum. Mesela Kürşat abiyle biz ortak olmuştuk. Ona da aynı kanal böyle bir yedinci kan-, yani yedinci açışı yani hep böyle telif atıyormuş. Artık Adopt Me'yi çekmeyeceğim yani böyle farklı farklı oyunlar çekeceğim. Niye aynı yerde düştüm ben? Arkadaşlar ben bir en iyisi geçeyim. Arkadaşlar çok pis düştüm. Bu arada yeni karakter güzel mi arkadaşlar? Şu i butonundan oylayın ve neden böyle bozulmuş bu? Ben bir reset mi desem? Bir resetleyeyim, bozulmuş arkadaşlar bu. Yeni kanala geçebiliriz arkadaşlar. Umarım yani telifler kalkar. Neden böyle ya? Neyse düzeltirim ben bunu, sıkıntı yok. Defne abla selam. Selam. Ben <laughs> geldim. Hoş geldin. Şimdi arkadaşlar biz bir, bir tur yani bir parkur yapmayı deneyelim. Of hep düşüyorum arkadaşlar ya. Bu parkuru o kadar çok sevmiyorum. Ah kafam. Ben genelde böyle sustuğum zamanlar böyle daha iyi oynarım. Aynı parkur iki kere üst üste gelir mi? Şaka gibi. Ah kafam. <gasps> Olamaz. Pis düştüm. Of arkadaşlar pis düştüm ya. Ah. Bu ne? Şaka yapıyorsun. En nefret ettiğim şey küçük bloklara zıplamak. Ah düştüm ya. Çok pis düştüm gerçekten. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Yeni kanal açarsam ismi Roblox Defnesu olur diye düşünüyorum. Zaten yeni kanal açacağım zaman ben size haber veririm arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.